Mustafa Kemal Paşa Belediyesi Haber Bülteni ile karşınızdayız. Mustafa Kemal Paşa'nın kurtuluşunun 101. yılı ilçede çeşitli etkinliklerle kutlandı. Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Kanar Cumhurluk alanına çelenk bırakıp ardından şehitlik ziyaretini gerçekleştirdi. İlçe halkı ve protokol belediye bandosu eşliğinde Cumhurluk alanından Adnan Menderes Meydanı'na kortej yürüyüşü yaptı. 17. Yalın Taş Yağlı Güreşleri bu senede nefes kesen mücadelelere sahne oldu. Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Kanar gün boyu Er Meydanı'ndaki pehlivanların mücadelelerini izledi. 17. Yalın Taş Yağlı Güreşleri Baş Pehlivanı Orhan Okulu oldu. 100. yıl kutlamaları tüm hızıyla devam ederken coğrafi işaret tescilli Mustafa Kemal Paşa tatlımızı yemeyen kalmasın istedik. Mustafa Kemal Paşa peynir tatlısını Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Kanar İzmir-İstanbul yolu üzerinden geçen misafirlerimize tek tek ikram etti. Yüzyıllardır süregelen Şehriman Köyü'nün 200 yıllık alabaş geleneği, Çaltılıbük Kültür, Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği'nin deve oyunu, Karizma Şov'un akrobatik smaç gösterileri ve havai fişek gösterileriyle Mustafa Kemal Paşa'nın kurtuluşuna yaraşır bir gece yaşandı. Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Kanar İlköğretim Haftası kapsamında Mustafa Kemal Paşa Kaymakamımız Sayın Ahmet Altıntaş Bey ile birlikte Vali Bey İlkokulu'nu ziyarette bulundu. Haftanın tüm önemli gelişmelerini sizlere aktardık. Haftaya görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.